Hocam, anjiyo işlemi böbreklere zarar verir mi?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Sonuçta biz koroner anjiyografi yaparken ne kullanıyoruz? Bir boya maddesi, kontrast madde denilen boya maddesi kullanıyoruz. Bu da böbreklere zarar verebilir gerçekten. Buna biz kontrast nefropatisi deriz. Özellikle bu koroner anjiyografi işleminden sonra kontrast madde uygulanmasından 48 ila 72 saat sonra eğer böbrek fonksiyonları bozulmaya başlarsa, kreatinin değerleri %25 ve daha fazla artarsa veya 0,5 miligram ve daha fazla artarsa buna kontrast maddesinin böbrekleri bozması, yani kontrast nefropatisi diyoruz. Bir takım risk faktörleri var. Bu kontrast nefropatisinin daha sık görüldüğü hasta grubu var. Bunların en önemlisi bazalinde, yani normalde de kreatinin değerleri, böbrek fonksiyonları bozuk olan hastalar en önemli risk grubu. Şeker hastaları yine bu kontrast nefropatisi açısından risk grubudur. Kalp yetmezliği hastaları, böbreği olumsuz etkileyen başka ilaçları, non-steroid gibi başka ilaçları kullanan hastalar. Bunlar özellikle bu kontrast nefropatisi için normal hastalara göre daha risklidir. Peki biz ne yapıyoruz? Eğer anjiyo yapmak zorundaysak, bu kontrast nefropati riski yüksekse hastada, bu hastalara daha özenli davranıyoruz. En azından anjiyografi öncesi hidrasyon dediğimiz bir serum uyguluyoruz. Böbrekleri bozabilecek ilaçları kesiyoruz. Mümkünse böbreği minimal etkileyen kontrast maddeyi kullanmak istiyoruz anjiyografi sırasında. Mümkünse düşük miktarda kontrast madde kullanmak istiyoruz. Ve işlemden sonra da bu hastaların hidrasyonuna, yani serum almasına devam ediyoruz. Böbrek fonksiyonlarını yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla anjiyografi evet böbreği olumsuz etkileyebilir. Ama gerekli önlemler alındığı vakit bu risk son derece düşüktür. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.